Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeni bir yayında birlikteyiz. Hamas'tan Gazze planına tepki, Trump'ın sunduğu 20 madde belirsizdir ve garantisi yoktur denildi. ABD Başkanı Trump'ın sunduğu 20 maddelik Gazze planına İsrail Başbakanı Netanyahu'dan onay gelirken Hamas'tan söz konusu maddelere tepki gecikmedi. Üst düzey Hamas yetkilisi Mahmut Merdavi, plan Filistin devletinin tanınması yönündeki ivmeyi bastırmaya çalışma girişimidir. Trump planında duyurulanlar belirsizdir ve garantisi yoktur ifadelerini kullandı. Dünyanın gözü dün gece Beyaz Saray'daki zirvedeydi. Gazze'nin geleceğinin masaya yatırıldığı görüşmede ABD Başkanı Donald Trump'ın sunduğu 20 maddelik plan İsrail Başbakanı Netanyahu tarafından kabul edildi. Hamas'tan ilk tepki Beyaz Saray tarafından açıklanan maddelere Hamas'tan tepki gecikmedi. Üst düzey yetkili Mahmut Merdavi, Trump'ın sunduğu maddelerin belirsiz ve garanti olmadıklarını ifade etti. Filistinli gruplarla ele alacağız dedi Merdavi. Merdavi şu ifadeleri kullandı. Hamas ve direnişin silahlarının hedefi özgürlük ve bağımsızlıktır. Plan Filistin devletinin tanınması yönündeki ivmeyi bastırmaya çalışma girişimidir. Trump planında duyurulanlar belirsizdir ve garantisi yoktur. Filistin halkı için kendi kaderini tayin etme hakkının olmadığı ve onları katliamlardan korumayan hiçbir teklifi kabul etmeyeceğiz denildi. ABD'nin teklifi gözden geçirip diğer Filistinli gruplarla ele alacağız denildi. ABD'nin 20 maddelik Gazze planını okuyalım şimdi. Gazze komşularına tehdit oluşturmayan, radikalleşmeden arındırılmış, terörden uzak bir bölge olacaktır. Gazze yeterince acı çekmiş olan Gazze halkının yararına yeniden inşa edilecektir. Eğer her iki taraf da teklifi kabul ederse, yani Hamas ve İsrail, savaş derhal sona erecektir. İsrail kuvvetleri esir değişimine hazırlanmak için üzerinde anlaşılmış sınıra çekilecektir. Bu süre boyunca tüm askeri operasyonlar, hava ve topçu bombardımanları dahil askıya alınacak ve cephe hatları kademeli ve tam geri çekilme için gerekli şartlar karşılanana kadar dondurulmuş halde kalacaktır. İsrail'in bu anlaşmayı kamuoyunda kabul etmesinden sonra 72 saat içinde tüm rehineler, hayatta olanlar ve ölüler iade edilecektir. Tüm rehineler serbest bırakıldığında İsrail 250 müebbet hapis cezası almış mahkumu 7 Ekim 2023'ten sonra gözaltına alınan 1700 Gazze'li kadınlar ve çocuklar dahil serbest bırakacaktır. Hayatta olmayan her İsrailli rehinelerin kalıntıları için İsrail 15 ölü Gazze'nin kalıntılarını teslim edecektir. Tüm rehineler iade edildikten sonra barışçıl bir şekilde yaşamaya söz veren ve silahlarını bırakmayı kabul eden Hamas üyelerine af tanınacaktır. Gazze'den ayrılmak isteyen Hamas üyelerine ise güvenli geçiş sağlanacaktır. Bu anlaşmanın kabul edilmesiyle birlikte tam kapsamlı insani yardım Gazze şeridine gönderilecektir. Asgari olarak günlük yardımlar 19 Ocak 2025'teki anlaşmada belirtilen insani yardımlarla uyumlu olacaktır.
Buna altyapının su, elektrik, kanalizasyon rehabilitasyonu, hastane ve fırınların yeniden inşası, molozların temizlenmesi için gerekli ekipmanların girişine izin verilmesi de dahildir. Gazze'ye insani yardımın girişi ve dağıtımı Birleşmiş Milletler ve bağlı kuruluşlar ile Kızıl Haç üzerinden diğer uluslararası kurumlar da işbirliği yaparak tarafların müdahalesi olmadan devam edecektir. Refah sınır kapısının her iki yönde de açılması 19 Ocak 2025 Anlaşması'nda uygulanan aynı mekanizmaya tabi olacaktır. Gazze geçici teknokratik ve siyasi açıdan tarafsız bir Filistin komitesi tarafından yönetilecektir. Bu komite Gazze halkı için günlük kamu hizmetlerini ve belediye işlerini yürütmekten sorumlu olacaktır. Komite nitelikli Filistinlilerden ve uluslararası uzmanlardan oluşacak yeni bir uluslararası geçiş kurulu tarafından gözetim altında olacaktır. Bu kurulun adı Barış Konseyi olacak. Başkan Donald J. Trump'ın başkanlığında toplanacaktır. Konseyde ayrıca eski İngiltere Başbakanı Tony Blair gibi isimlerin yanı sıra açıklanacak diğer devlet başkanları yer alacaktır. Bu kurul Trump'ın 2020'de açıkladığı barış planı ve Suudi-Fransız önerisi de dahil olmak üzere çeşitli öneriler üzerine Gazze'nin yeniden inşası için fonları yönetecek ve Filistin yönetiminin fon programlarıyla uyumlu hale gelecektir. Bu kurul uluslararası standartlara uygun, bağımsız ve etkili bir yönetim yaratmak için çalışacaktır. Bu yönetim Gazze halkına hizmet eden ve Filistinlilerle İsraillerin barış içinde yaşamasını mümkün kılacak güvenilir bir idare oluşturmayı amaçlamaktadır. Gazze'yi yeniden inşa etmek ve canlandırmak için Trump'ın ekonomik kalkınma planı, Orta Doğu'daki bazı gelişmiş modern mucize şehirlerin inşasına yardımcı olan uzmanlardan oluşan bir heyet tarafından oluşturulacaktır. Çok sayıda düşünülmüş yatırım önerisi, heyecan verici kalkınma fikirleri, iyi niyetli uluslararası gruplar tarafından hazırlanmış olup bu fikirler güvenlik ve yönetişim çerçevelerini sentezlemek ve bu yatırımların iş ve fırsat gelecek için umut yaratacak şekilde kolaylaştırılmasını sağlamak amacıyla değerlendirilecektir. Özel bir ekonomik bölge kurulacak. Tercih edilen gümrük tarifeleri, erişim oranları katılımcı ülkelerle müzakere edilecektir. Hiç kimse Gazze'yi terk etmeye zorlanmayacak ve ayrılmak isteyenlerin bunu özgürce yapmalarına ve geri dönmelerine izin verilecektir. İnsanların kalmasını teşvik edeceğiz ve onlara daha iyi bir Gazze inşa etme fırsatı sunacağız. 13. Hamas ve diğer gruplar doğrudan ve dolaylı olarak hiçbir şekilde Gazze'nin yönetiminde rol almamayı kabul edecek. Tüm askeri ve terör saldırı altyapıları, tüneller, silah üretim tesisleri dahil olmak üzere yok edilecek ve yeniden inşa edilmeyecektir. Bağımsız denetçilerin gözetiminde Gazze'nin askerden arındırılması süreci olacaktır. Bu silahların kalıcı olarak kullanılamaz hale getirilmesine uluslararası finanse edilen bir geri alım ve yeniden entegrasyon programı ile desteklenecek onaylı bir tasfiye sürecini içerecektir. Bu program bağımsız denetçiler tarafından doğrulanacaktır. Yeni Gazze tamamen müreffeh bir ekonomi inşa etmeye ve komşularıyla barışçıl bir şekilde bir arada yaşamaya bağlı olacaktır. 14. Bölgesel ortaklar Hamas ve diğer grupların yükümlülüklerini yerine getirmesini ve yeni Gazze'nin komşularına veya kendi halkına tehdit oluşturmamasını garanti altına alacaktır. 15. Amerika Birleşik Devletleri Arap ve uluslararası ortaklarla birlikte geçici bir uluslararası istikrar gücü geliştirmek için çalışacaktır. Bu güç Derhal Gazze'ye konuşlandırılacaktır. Gazze'deki onaylı Filistin polis güçlerini eğitecek ve destek sağlayacak. Ayrıca bu alanda geniş deneyime sahip Ürdün ve Mısır ile istişare edecektir. Bu güç uzun vadeli bir iç güvenlik çözümüne geçiş süreci olacaktır. İsrail ve Mısır birlikte sınır bölgelerinde güvenliği sağlamak için çalışacak ve yeni eğitilmiş Filistin polis güçleriyle birlikte hareket edecektir. <clears throat> Mal akışını yeniden başlatmak ve güvence altına almak için sınırların girişini önlemek kritik öneme sahiptir. Bir silahsızlandırma mekanizması ISF tarafından uygulanacak ve doğrulanacaktır. 16. İsrail Gazze'yi işgal etmeyecek ve ilhak etmeyecektir. İsrail Savunma Kuvvetleri IDF silahsızlandırmaya bağlı standartlar, kilometre taşları ve zaman çizelgelerine göre geri gönderilecektir. Bu plan IDF, ISF, garantörler ve Amerika Birleşik Devletleri arasında üzerindeki anlaşmaya varılacaktır. Amaç Gazze'nin artık İsrail, Mısır ve vatandaşlarına tehdit oluşturmamasıdır. Pratikte IDF işgal ettiği Gazze topraklarını kademeli olarak ISF'ye devredecek. ISF ile yapacakları bir anlaşmaya göre bu alanlarda geçici otorite kuracaklar ve sonunda tamamen Gazze'den çekileceklerdir. Ancak yeniden ortaya çıkabilecek herhangi bir terör tehdidine karşı güvenliği sağlamak için Gazze uygun bir şekilde güvence altına alınana kadar bir çevre güvenliği varlığını sürdürecektir. 17. Hamas bu öneriyi geciktirir veya reddederse yukarıdakiler ölçeklendirilmiş yardım operasyonları dahil olmak üzere IDF'den ISF'ye devredilen silahsız alanlarda ilerleyecektir. Bir dinler arası diyalog süreci, hoşgörü ve barış içinde bir arada yaşama değerleri temelinde kurulacak. Filistinler ve İsraillerin zihinleri ve anlatılarını değiştirmeye çalışacak ve barıştan elde edilebilecek faydalar vurgulanacaktır. 19. Gazze'nin yeniden kalkınması ve yönetimi ilerledikçe, Filistin yönetimi reform programı sadakatle uygulandıkça, nihayetinde Filistinlerin kendi kaderini tayin hakkı ve devlet kurma yönünde inandırıcı bir yol için koşullar hazır olabilir. Bu Filistin halkının arzusu olarak kabul edilmektedir. 20. Amerika Birleşik Devletleri İsrail ile Filistinler arasında barışçıl ve müreffeh birlikte bir yaşam için siyasi bir ufuk konusunda diyalog başlatacaktır. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.